Ali Uras, bu kapı neden açık böyle uyuyorsunuz?
Ömer Kayra. Ömer Kayra.
Ömer Kayra, uyuyorlar mı?
Ali Uras.
Flaşı açtım, ışıklar çalışmıyor.
Aşkım bu evin hali ne?
Aa, ne olmuş buraya böyle? Murat eve ne olmuş?
Buraya ne olmuş böyle?
Evi dağıtmışlar.
Kim ne yapmış?
Baksana ev nasıl dağılmış. Aa, yemek masasının haline bak, bu evin haline bak.
Masaya bak.
Kim dağıttı? Yoksa hırsız mı girdi?
Ömer Kayra?
Ali Uras?
Nerede?
Odalarında saklanıyorlar mı acaba?
Gel bakalım.
Yerde bir şey var.
Ömer Kayra'nın köpek balığı.
Köpek balığı var ama. Ali Uras, Ömer Kayra, biz geldik.
Kapı. Kapı yarım.
İçeride misiniz?
Uyuyorlardı belki. Uyuyorlardı belki.
Bu evi kim dağıttı?
Ömer Kayra.
Aa, yoklar. Gerçekten yoklar. Ah, Murat bir ses.
O ne?
İçeri gel. Hırsız, hırsız, hırsız evde miydi yoksa?
Ömer Kayra Ali Uras.
Hırsız evde miydi yoksa? Murat, ne yapacağız?
Yavaşça bak, yavaşça bak.
Saklanalım, saklansak mı? Ay ben korkuyorum Murat, ne yapacağız?
Işık da yok, ışık da yok.
Kim var orada? Murat içeride birisi var.
Kameranın, kameranın ışığıyla bak, kameranın ışığıyla bak.
Murat içeride birisi var farkında mısın?
Biliyorum sen kameranın ışığıyla bak.
Bu kim?
Anne ben.
Ömer Kayra?
A- anne ne olsun öyle?
Ay oğlum nasıl korkuttun bizi? Bu evin haline böyle.
Anne ben bakkala gitmiştim.
Işıklar da yok, elektrik yok evde. Sen ne yapıyorsun? Bu ne?
Ben, ben bakkala gittim. Cips almaya gitmiştim.
Kardeşin nerede?
Kardeşim Yusuf film izliyordu.
Film mi izliyordu?
Evet.
Nerede? Evin içinde yok. Ali Uras. Aa bu hal ne böyle çalışma masası? Ne olmuş?
Ne olmuş burada?
Sen ne- neredeydin sen? Ne oluyor burada şu an?
Anne ben bakkaldaydım ben cips, cips almaya gittim.
Oğlum gece gece kardeşini evde neden yalnız
Galiba kapıyı açık unutmuşum.
Kapıyı açık mı bırakmışsın?
bıraktın?
Kahve kahve açık bırakmışım giderken ama yani ben kapattığını düşünüyorum.
Ya kardeşin nerede? Bu evi kim dağıttı?
Ali Uras.
Nerede Ali Uras?
Burada mı?
A- anne bizim sitede.
Banyoda mı? Şu banyonun şu buralara mı saklandı Ali Uras?
Hırsız mı geldi? Hırsız geldi kaçtı galiba bizim ev.
Murat ne yapacağız?
Ben buraya bakıyorum. Ali Uras.
Ali Uras.
Nerede bu çocuk?
Burada da yok. Ali Uras.
Nerede bu?
Ömer Kayra neden bıraktın kardeşini yalnız? Neden bıraktın?
Bu ne?
Ses geliyor. Nereden geliyor?
Karanlıkta bir yerdeyim.
Murat telsizden ses geliyor.
Yok hiçbir şey görmüyorum. Yolumu kaybettim.
Neyini kaybettim?
Ali Uras bu. Murat Ali Uras bu.
Bir şeyi kaybettim diyor.
Müdürü kaybettim diyor.
Telsizden geliyor evet.
Sor bir.
Ali Uras neredesin?
Bilmiyorum. Eve hırsız gelmişti. Bir an sonra ben koşa koşa ileriye çıktım bir yer. Şu an karanlığın dibinde bir yerdeyim.
Yere de yok evde zaten.
Ali Uras Hera yanında mı?
Evet yanımda.
Hera da Ömer Kayra. Kardeşin saklanmış, korkmuş, saklanmış.
Neredeymiş? Neredeymiş?
Acaba nereye saklandı?
Anne ses istediğine göre uzakta bir yerde.
Ali Uras tarif et geliyoruz.
Ya da bilmiyorum ki.
Nasıl bulacağız çocuğu?
O zaman telsiz şimdi bu kapsam alanı bir yere kadar.
Ali Uras! Ali Uras Hera'yı sakın bırakma yanında kalsın.
Onu koru.
Hera'yı da almış yanına.
Zaten bırakmıyorum.
Tutuyorum.
Hera ile beraber gitmiş. Eve hırsız mı girmiş? Ne yapacağız şimdi?
Hırsızlar korkup kaçmış mı anlamadım ki ben.
Tam koltuğu kaçmış.
Galiba konuş. Konuş hadi hemen bulalım Ali Uras'ı bulalım.
Ali Uras nerede oldun? Neredesin?
Karanlıktayım diyor. O zaman o zaman nerelere girdi?
Bana tarif et yolunu.
Depoya falan mı girdi?
Eksi üç depoda olabilir.
Sonra eksi ikiye verdim. Sağa döndüm sonra bir yere koştum bir sonra sonrasını hatırlamıyorum.
Sesi
Hatırlamıyor musun? Tamam sen bekle biz seni aramaya çıkıyoruz. Ali Uras tam yerin nerede?
Yani ben eksi ikiye geldim. Sağa döndüm hızlıca koştum. Sonra bir yola döndüm. Odaya girdim.
Odaya girmiş.
Sonrasında karanlığın içinde kayboldum.
Odaya girmiş. Ömer Kayra bir daha kardeşini sana emanet etmeyeceğim.
Telefonu kucağımda bir etrafa bakınıyorum.
Beraber.
Şu cipsi elinden bırak.
Tamam. Hani kimse tutuyor?
Hala cipsi peşinde. Zaten her şey zaten her şey o cipsi yüzünden oldu.
Tamam Ali Uras seni aramaya geliyoruz.
Her şey o cipsi yüzünden oldu. Her şey o cipsi yüzünden oldu.
Zaman öğretmenim. Eksi ikide nerede olabilir acaba düşünmedim ya.
Önce Ali Uras'ı bulacağız. Sonra bu eve nasıl hırsız girmiş ona bakacağız.
Aynen.
Hani eksi ikide bir depo vardı. Ona bakabiliriz başta.
Oraya mı gitti?
E, eksi iki bin.
Oda dedi oda. Oda dedi oda.
E tamam işte orası oda.
Oda. Sor bakalım.
Oraya bakalım.
Oda dedi oda dedi.
Odada mısın sen?
Nedir ki oda?
Hadi çabuk hadi çabuk çabuk çabuk. Eksi ikiye gidelim hemen.
Anne, anne o sanırım oda. Büyük bir oda.
Büyük bir oda mı?
Evet, içi küçük küçük odalara ayrılıyor böyle. Belki oralarda bir, bir yerdedir.
Ay.
Odan eksi üç orası.
Ha, Eksi iki bu, e, orası GMH bloğunun e, o de- deposu.
Oraya mı gitti?
Sen neden kardeşini bırakıyorsun ki? Ben onu anlamıyorum. Bak şimdi.
Anne ben bak kardeşine film çekisi yapacağım.
Sesim geliyor mu Ali Uras? Sesim geliyor mu?
Sesin çok, çok az geliyor. Pek bir şey anlamıyorum.
Seni bulacağım oğlum tamam mı?
Olduğu yerde kalsın başka yere gitmesin.
Tamam.
Söyle Murat olduğu yerde kalsın.
Olduğun yerde kal, başka bir yere gitme.
Eksi ikide değil bence eksi üçte bu.
Tamam olduğum yerde kalıyorum.
Yok anne eksi iki dedi bu.
Depoda depo, eksi üçte depo. Değil mi?
Ben sana dedim o kesin depoya doğru gitti.
Yanlış hatırlıyor bence.
Bence de.
Hera'yı da yanına almış. İnşallah Hera gerçekten yanındadır.
Zaten eksi üçe bakalım. Olmadı eksi ikiye çıkarız. Olmadı eksi bire. Ha eksi üçteyiz.
Hera, Hera ne yapıyor diye sor Hera Hera.
Bana güvenle söylemedik.
Hera ne yapıyor Hera?
Önce kardeşini bulalım anneciğim.
Kapıyı.
Nereden gideceğiz? Ömer Kayra.
Tamam geliyorum. Sen bak sağa döndüm dedi.
Aynen sağa döndüm dedi.
Salon neyse odaya gidiyor.
Şu, şurası mı? Şurası mı?
Bak oraya.
Ay karanlık burası gerçekten.
Ali Uras. İçeri doğru gitsene.
Yok yok.
İçeri doğru git.
Ben oraya girmem ya.
Çok korkunç.
Ömer sen git.
Ben girmem oraya.
Ben mi geleyim?
<laughs> Sen gir. Ben oraya girmem.
Ben ben giriyorum, ben giriyorum.
Sen ama ışığım var, ışığım var.
Ben giriyorum.
Murat sen gir oraya.
Ay düştü.
Telsiz düştü.
Ver ver.
Anne sesini duyuyor musun?
Ben yürüyorum.
A, a- anne, konusu.
Sesin gelmiyor.
Ta sen nereden ışık tutacaksın?
Anne bunun konusu bir. Konusu.
Ali Uras.
Ali Uras.
Ali Uras burada mısın? Çok karanlık burası buralara. Nasıl girdin sen buralara Ali Uras'cığım?
Ali Uras.
Anne burada başka odalar açılıyor.
Burada yok. Bak battaniye de var burada.
Hera! Hera kızım!
Yok anne burada.
Buraya mı saklandınız?
Çok korkunç. Bence buraya gelmez.
Nereye saklandı bu ya?
Ali Uras sesimizi duyuyor musun?
Bence burada değil o zaman.
Şu an çok net duydum.
O zaman burada değil.
O zaman buradan duyduğuna göre burada değil.
Burada değil, burada değil.
Ali Uras.
Zaten Ali Uras böyle bir yere girmez diye düşünüyorum.
Yok.
Baksana.
Gel gel.
Yok yok. Depoya depoya.
İçe, sağa döndüm demiş acaba.
Depoya.
Şurası.
Sağ mı döndüm dedi?
Evet.
O zaman burada.
Bundan sonra başka bir odaya açılıyor.
Ay buralar ne böyle ya?
Lan buralar ne böyle?
Ay burası da yine karanlık. Ya burası otoparka çıkıyor.
Otoparka mı kaçıyor buraya da burada?
Aa! Ya burası otoparka çıkıyor.
Ya burada başka odalar var anne.
Karanlık.
Dur bir dakika.
Burada başka odalar da var. Ya burada tuvalete var. Tuvalete mi gidelim? Anne burada şurada oda daha var.
Nerede bu? Kilitli oğlum oralar bak kilitleri var.
Ulan kilitli bak burada kilit var.
O zaman nereden gideceğiz?
Aa, aydınlık, aydınlık oda var. Aydınlık oda var. Buraya bakalım.
Ali Uras sesimiz geliyor mu? Murat telsizde bir konuş bakayım sesi geliyor mu?
Ali Uras sesimizi duyuyor musun?
Sesim bulanık geliyor.
Karanlıkta kalmış yolunu bulamıyor Ali Uras.
Öyle öyle.
Ay ne yapacağız? Burada bir sürü oda var.
Burada bir oda var. Siz oraya doğru bakın ben buraya bakıyorum.
Rengarenk. Burası ne böyle? Ben hiç buraları bilmiyorum. Ne kadar büyük yerler burası ya.
Burada.
E burası şey zaten.
Ne burası?
Oha!
Oranın girişi.
Anne şuraya bakın.
Ne var orada?
Çok korkunç bir yol.
Ne var orada?
Sonsuzluğa gidiyor bildiğin.
Ana!
Bilmiyorum.
Sakın o karanlığın içinde Ali Uras olduğunu söylemeyin.
Ben girmem oraya.
Olabilir. Ben karanlığım burada. Karanlıkta bu.
Şuraya bak, şuraya bak.
Ali Uras! Sesimize gel. Biz geldik seni almaya. Ali Uras! Işıklar yanıyor. Ali Uras! Burada mısın? Hera yanında mı?
Yok orada, burada yok, burada yok.
Anne burada değişik bir oda daha var. Burada başka odalar açılıyor.
Burası ne?
Karanlık diyor ama burası şu an aydınlandı. Ali Uras!
Yani ben benim depo, benim depo burası.
Oranın
Bak depo burası.
Benim dediğim depo burasıydı.
buraları Buralar nereye çıkıyor? Ali Uras burada mısın?
Burası. Hayır.
Karanlıkta kaldım diyor. Yolunu göremiyor mu? Bir Sesimize gelemiyor mu?
Burada mı?
Bir sorsana Murat.
Bu geldiğimiz yer zaten.
Bir yer var.
Bir sorar mısın? Karanlık ya yolu, yolu bulamıyor mu? Yani ne yapabilir?
Ha karanlık o şurası olabilir mi?
Bir daha bir sor.
Ali, Ali Uras.
Karanlıkta mı?
Biz bağırıyoruz. Sesimizi dışarıdan duyuyorsan buradan değil. Duyuyor musun o- bu şekilde?
Karanlıkta mı?
Ali Uras karanlıkta mısın şu an?
Bundan da gitmiyor. Uzaklaştık o zaman.
Ay sesi gitti. Aa.
O zaman bunu uzaklaştık. Aa bak.
Çekmiyor.
Çekmiyor.
Ama yukarıda bir...
O zaman bu tarafta değil.
Anne şu
Bu tarafta değil.
Telsiz telsizden yanıt gelmiyor.
anne şurası asansör var. Anne yukarı çıkalım asansöre çıkalım.
Yok geldiğimiz yerden geri koşun.
Sesim geliyor mu?
Uras'tan uzaklaşmışız ne yapacağız?
A- Anne.
Çabuk telsiz çekmiyor uzaklaşmışız.
Asansör var. Asansör var.
Aa şu odaya bakalım.
Ne orada?
Bu ne be? Bir ses var burada. Ay bu ne be? Alo Uras burada mısın? Karanlık burası.
Burada yok, burada yok. Gelin. Burada olsa senin sesi gelirdi bize.
A- Anne şu yukarı asansör var oraya çıkalım asansör var burada.
Oğlum uzaklaşıyoruz. Telsiz çekmiyor. Geri gideceğiz.
Sesim geliyor mu?
Çok yol var.
Bak sesi gelmiyor.
A- Anne asansöre çıkalım. Yukarı çıkalım ben.
Burada şu an hangi neredeyiz biz?
Biz ka- biz de
Nerede
Eksi üçteyiz biz.
kaybolduk. Gel buradan çıkalım bence.
Ben burada.
Murat sen şimdi bak bakayım telsiz çalışıyor mu?
Dur bakayım.
Bence nasıl yapacağız biliyor musun? Telsizin çalıştığı Ali Uras'ın sesine doğru gideceğiz.
Ha? Aynı aynı sen var ya, çok akıllısın çok akıllı.
Evet. Hadi gel.
O- Bulacağız Ali Uras'ı.
Başla. Evet hadi başla.
Sesim geliyor mu?
Sesin çok net geliyor.
Bak.
O zaman buralarda gelin. Kesin buralarda bir yerde.
Ben buradan gideyim mi?
A- Anne burada başka.
Bence bu tarafta.
Aa, bu- burada da bunlar var. Anne şurada burada başka odalar açılıyor.
Evet.
Çok büyük burası.
Alo Uras. Orası biz eksi üçteyiz ama.
Eksi üçtedir galiba.
Çok net geliyorsa burada mı?
Anne burası bayağı gidiyor.
Ne?
Ne oldu?
Bir şey gördüm dedi.
Işıklar buradan söndü dedi.
Işıklar söndüyse burada dedi o zaman. O zaman bu tarafta değil. Işıklar söndü dediğine göre yine içeride bir yerde.
Dur biraz dur.
İçeride bir yerde.
Işık açalım.
Eksi üçe baktık. Eksi ikiye bakacağız. Bence eksi ikide. Kesin eksi ikide.
Ama buraya bakmıştık.
Çünkü eksi üçe baktık.
Buraya baktık mı?
Biz buraya bakmadık. Ben buraya ikiyim.
Ömer bak gel hemen.
Ha.
Şimdi şimdi eksi ikideki odalara bakacağız.
Ben
Bu nereye gittiğini ben biliyorum.
Nereye?
depo depo.
Depo değil.
Nereye?
Nasıl neresi? Havuz.
Ha, ya havuza gitti ya da sinema odasına.
Ha.
Aa doğru.
Tabii tabii eksi üçe baktık.
Aa, Ben sinema odası bitmiştir. Bence.
Ben
Sinema odasını biliyor çünkü.
Evet.
sinema odasına Durun bakalım nereye bakacağız şimdi.
Her oraya gitmek istiyordu. Sinema odasına bakalım.
Evet.
Önce sosyal tesislere mi baksak?
Sosyal sesle bakalım. Ama kapı kilitli.
Kapalı.
O zaman burada olamaz.
Burada olamaz.
O zaman Murat konuş bakalım Murat.
Ya
Şurada bir oda var.
Sesim geliyor mu?
Sağ taraf demişti çünkü. Bak çok net geliyor sesi.
Aa, temizlik odası.
Evet.
Ay burası da değil.
Bu temizlik odası.
Sesin Geliyor. Sesi geliyor.
Sanki Ali'nin sesi yakından geliyor.
Evet.
Sinema odasında
Sanki
Sinema odası.
arıyorum burada.
yakından geliyor. Sanki buralarda bir yerde.
Sinema odası.
Muratcığım, sinema odasına gitmeden önce gel.
Evet. Nereye?
Gel sen gel gel.
Nasıl bu kadar?
Konuş bir Ali Uras'la.
Ali Uras? Ali Uras?
Bizi gördü kesin konuş. Şu an sustu. Benim tahmin ettiğim doğruysa şu an bizi
Sen ne tahmin ettin?
Araba.
arabada olabilir çünkü bunu yapmış diye hatırlıyorum. Var mı? Görüyor musun?
Bir şey gözükmüyor ki.
Gözükmüyor mu acaba arabada mı?
Ben anahtarı getirmedim ki.
E nasıl o zaman? O zaman arabada yok.
Işıklar yok. Çok karanlık.
Ali Uras burada mısın? Yedek anahtarı nerede arabanın?
Bir şey yok ki burada.
Evde.
Kapı kilitli.
Burada bir şey yok.
Kapı kilitli görünmüyor.
Burada bir şey yok. Karanlık bir şey yok.
Dedim ki arabaya mı saklandı? Acaba gerçekten yine bize şaka yapıp arabaya mı saklandı? Aklıma bir o geldi hemen birden.
Aa,
Ali
Sesi
karanlık açıkmış.
Uras.
yakın geliyor ya. Ama arabada konuşmuyor.
Sesi de gelmiyor.
Konuşmamasından anlıyorum ki burada. Çünkü konuşmuyor.
Burada mı? Ama araba kilitli.
Ama gözükmüyor ki.
Nasıl ama araba kilitli nasıl olacak?
O a- a- arabanın altına almış olabilir mi?
Aa yapabilir mi?
Ne?
Arabanın anahtarını almış olabilir mi?
Alıp ve içeri kapatmıştır belki. Işıkları kapatmıştır.
Gerçekten bunu yapabilir mi?
Ben arabanın anahtarını nereye koydum?
Nerede arabanın anahtarı sende olması lazım.
Yukarıda.
Yukarıda olmaz ki direkt geldik kapılar şeydi.
Ben direkt kenara attım öyle.
Cebinde yok mu?
Yok.
Nerede o zaman anahtar? Murat şuraya bir fener tutsana ben iyicene bir bakacağım.
Bak.
Şurada bir... Aa burada bir şey var.
O ne? Dur dur.
Muratcığım bak burada vallahi bir şey var. Bak Hera da var sanki kucağında bak.
Dur ben hiç öbür taraftan şuradan ışık tutuyor.
Aa Hera orada.
Aha!
Bak gözüküyor şimdi gördüm gerçekten. <laughs> Ali Uras sana inanmıyorum Ali Uras.
Yakalandın yakalandın kafanı kaldır.
Arabada arabada. Arabada beni anlamıştım zaten. Bak kesin.
Bak elindeki telsiz elindeki.
Arabada. <laughs> Ben şimdi güleyim mi kızayım mı ben ne yapayım Ali Uras'a?
Ali Uras kafanı kaldır.
Bak kafasını da kaldırmıyor.
Kafanı kaldır.
Suçlu ya kafasını da kaldırmıyor bak.
Ne buradaymış? Depo.
Allah'tan bizi o kadar depolara sokmadı.
Ha. Aynen depodaymış.
Ben, ben buraya inince sesinin yakınlığından anladım. Seni gidi Ali Uras seni. Çık şu
Hmm.
Yakalandın yakalandın.
arabadan bakayım. Yakalandın artık çık şu arabadan.
Bu içeri nasıl girdi?
Ceza alacak ama.
Nokta ben buradayım. Ben
Ay bir şey söyleyeceğim. Yiyecek nasıl çünkü e- yanında yiyecek de var burada.
Hera'yı da almış bak yanına. Yanına poğaça moğaça bir şey.
Aha yakalandı kafanı gözüktü.
Yere poğaça var bir de su, su da var.
Seni var ya seni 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 var ya. Sen oradasın.
Araya ga
Kapıyı aç bize. Kapıyı aç bize.
Tam.
Ay arabada sabahlayacaklar galiba.
Bak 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 oraya bak bak.
Galiba arabada sabahlayacaktı.
Ne almış bak bak poğaça da almış oraya bak.
Bak poğaçası orada.
Evet bir şeyler al.
Aa orada suyu da var.
Aa, bu plan yapmış ama hangi ara girdi arabaya?
Aa araba anahtarı burada.
Hangi ara girdi arabaya?
Aa!
Anahtarı gösteriyor.
E anahtarı sen anahtarı nerede bıraktın aldın?
Bu evdekini almış evdekini.
Yedek anahtarı almış. Nasıl yapabiliyor bunu?
Murat kandık.
Sen cezalısın.
Ya o evi nasıl dağıttı? Şimdi evi hemen toplayacak. O evi nasıl dağıttı?
Evet tamam aç kap.
Eve peki hırsız girdi mi gerçekten?
Kapıyı aç.
Hayır bak.
Kapıyı aç.
Hera, Hera da orada bak.
Aa burada bak.
Hera'ya bak. Hera'yı da almış yanına. Hera'yı da almış yanına görüyor musun?
Kapıyı açar mısın kapıyı?
Kapıyı açmıyor bak. Cezasını biliyor kapıyı açmıyor bak.
Aynen ceza, cezası ne söyler misin? Söyle burada cezasını.
Cezası çok büyük.
Bilgisayar, bilgisayar ve tableti yasaklıyoruz.
Evet tablet yasak.
Yok o çok ha- hafif.
Yani başka?
Hafta sonu bir yere çıkmayacak o zaman.
He tamam hafta sonunda bir yer yok.
Evet hafta sonu evde.
O zaman söylüyoruz. Ali Uras, Ali Uras.
Hafta sonu arkadaşlara gezmiyorsun.
<laughs> Çok iyi.
Hafta sonu arkadaşlarınla parti yok.
Evet.
Bilgisayar yok. Tablet yok. Başka ne yoktu?
Daha ne olsun hiçbir şey yok artık.
Telefon yok.
Çıksın şuradan.
Televizyon da yok.
Çıksın şuradan. Hera. Hera'yı da almış yanına. Aç.
Ben seni duyuyorum seni.
Tamam aç aç.
Aç bakalım da aç bir görüşeceğiz seninle aç. Cezaları da aldım.
Telsizi kapattı bilerek.
Oğlum aç şu kapıyı aç.
Her aç kapıyı.
Aç kapıyı. Yavaş Hera'yı tut. Bak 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 açtı kapıyı.
He?
Aa, ana ben açtım.
Ali Uras, Ali Uras.
Ya ben açtım ne
Sen ne yapıyorsun anneciğim? Gece gece o evi o hale nasıl getirdin sen bana bir söyler misin?
Ben getiririm.
Muratçım şu Hera'yı bir al, Hera'yı bir al.
Hera'yı ben bir alabilir miyim? Ben bir Hera'yı alayım.
Hera yerinde durmuyor.
Gel.
Hera'yı da almış, Hera'yı da alet etmiş suçuna bak.
Gel. Ay gel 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 gel.
Suç ortada da Hera.
Anahtarımı alabilir miyim? Anahtarımı alabilir miyim?
Anahtarı ver. Hadi gidiyoruz.
Aa kapatsa bile bak kapatsa bile açabiliyoruz.
Evet. Arabanın anahtarını ver.
Bana ver.
Evet. Bak. Hemen önüme düş bakalım. O evi topluyoruz hemen güzel güzel. Hera. Tamam kızım gidiyoruz eve. Ali Uras buraya gel. Hemen evi topluyorsun. Arkadaşlar Ali Uras evet açtık. Hey nasıl yaptın bu evi böyle? Bak ışıklar şimdi geldi. Bakar mısın? Hemen topluyorsun. Baksana şu masayı nasıl bu hale getirdin? Hemen topluyorsun. Kaçma buraya gel. Kaçma Ali Uras toplayacaksın.
Kaçıyor. Ben toplamam.
Kaçıyor.
Ben toplamam.
Ben toplam.
Ben toplamam.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bol yorum yapın. Böyle videoların devamını istiyorsanız bunu yorumlarda lütfen belirtin. Sizleri çok seviyoruz. Takipte kalın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.
Çak.
Şimdi içeriği topla.
Toplamıyorum.
Topla.
Toplamıyorum.
Topla.
Bana kalacak galiba anladım. Bana kalacak galiba.
Evet. O zaman babana kalacak.
Ne oldu?
Topla Muratçım.
Gel.